Baturay'ımda Kurgebiet yani kur bölgesinde yürüyorum ve sizi bir lale ile baş başa bırakıyorum. Derken çok çok farklı onlarca çiçek türüyle karşı karşıya kalın diye de sizi onların içine kadar koyuyorum. Ana burada ne var mesela? Arıcıklar besleniyorlar. Ben onların beslenmesine karşı değilim. Onlar bizim canımız, ciğerimiz. O kadar çok çiçek, o kadar güzel bir manzara ki burayı vahşi bir çalkalanışa bırakmışlar. Kendi kafalarından atılan tohumlar büyümüşler. Çiçekler kendilerinden gelişmişler ve arılar için, böcekler için müthiş bir yaşam arenası haline gelmiş. Yahu şunun içerisine atıversem kendimi arılarla, böceklerle dalıp gitsem yüzlerce yıl yaşarım. O kadar ömrüm varsa tabii. Şu güzellikler karşısında etkileniyor ve ne yapacağımı bilemiyorum.